Arkadaşlar ben Alperen. Bugün 230. Gün. Tekrardan su içiyoruz arkadaşlar. Dün başlığı yanlış yazmışım. Gerçi şu an video çekerken hala yanlış ama umurumda değil. Düzeltirim. Belki de düzeltmem, bilmiyorum. Ya siz olayı biliyorsunuz. Hadi su içelim.
Patates düzeltiyor zaten.
Evet.
Sağ olsun.
Evet, buradan tekrardan en büyük destekçimiz olan, en büyük destekçilerimizden biri olan, en büyük demeyelim şimdi üzülen olur.
Evet ya. Ama hakikaten o çok destek. Çocuğa da patates diyoruz gerçek ismini <laughs> bilmediğimiz için.
Ramazan.
Ramazan. Heh.
Patates daha güzel. Dünyanın en pahalı patatesi.
Evet öyle.
Buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Bütün videolarımı izleyip yorumladığın için. Öyle. Yani evet.
Siz de yapın. Siz de söyleyelim.
Yapmazsanız da canınız sağ olsun yani.
Canı sağ olsun.
Zorlama yok.
Yok.
Evet arkadaşlar.
Film seyrediyoruz da bugün birazcık çabuk kapatmamız <laughs> gerekiyor.
Film de nasıl sıkıcı arkadaşlar biliyor musun?
Ya yapma yapma.
Arkadaşlar.
Yapma.
Yani sadece içindekiler için izliyorum filmi, yoksa konusunu hiç beğenmedim. Güzel kadro var ama. Anne say.
Aa.
Çabuk.
Hadi aç tamam hadi seyredelim de yarın bahsederiz.
Çabuk çabuk.
Tam kadronun ismini çıkaralım. Hepsini ben de bilmiyorum.
Uy, kalite arttı.
Şey silince değil mi kamerayı?
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.